Bugün yanımda Sudem yok bu sefer. Bu Delfin. Bu da Melis. Bu yarış böyle üçümüzüz. Çünkü bu kadarız yani, bu kadar kişi geldik. Herkese yeni bir yarış vlogundan selam. Bugün Edirne'ye geldik milli takım seçme yarışları için. Milli takım seçme yarışlarında benim yaş kategorimde Multinations gençler seçilecek ve Avrupa gençler için baraj geçme yarışı bu aynı zamanda. Benim için önemli bir yarış. Bu sefer de Sudem'le değil Melis'le geldim. Sudem bu yarışa gelmedi. Antrenmana gideceğiz birazdan. Antrenmana da 1,5 saat falan var. 1,5 saat sonra o zaman görüşürüz. Biz şimdi antrenmana yürüyoruz. Antrenmana 4:45 gibi başlayacakmışız ama biz hani erkenden gidip ısınma yapacağız daha. Servis varmış. Biz dedik zaten hani her gün bu yolu yürüyeceğiz, bari bir bakalım. Havuz gözüküyor ama biraz tepede kaldığı için yokuş çıkacağız. Öyle o zaman havuzda görüşürüz.
2 hours later.
Biz antrenmandan çıktık. Çekmeyi unuttuk. Çünkü hani yürüyerek gittik havuza ve çok fazla sıcak bastı. O kadar yolu yürüdüğümüz için. Sonra gittik hemen ısınıp suya girdik. Yani çekecek vaktimiz olmadı. Ama yarın söz çekeceğim. Bir de havuzu da çekeceğim yani net. Hatta yarışımda çekebilirsem çekerim. Şimdi de havuzun bir tık ilerisinde file market varmış. Birkaç alınacak bir şeyimiz var. File market almaya gidiyoruz. Ay, file market almaya gidiyoruz dedim.
Hisse alacağız.
<laughs> Birkaç bir şey almaya gidiyoruz. Selam. Şimdi marketten çıktık. Marketten aldığımız tüm her şeyi çantaya tıkıştırdık. Şu an belimiz ağrıyor. Sular elimizde, biraz zorlanıyoruz ve daha yolu yarılamadık bile. Daha yeni havuzun oraya geldik. Yani birazcık daha yürüyeceğiz.
Yaya geçidi burada.
O zaman yemekte görüşürüz. Gitmeden kısa bir oda turu yapayım dedim. Çünkü sonraki günler yapamayacağım biliyorum. Şimdi buradan kapıdan giriyoruz. Böyle bir yer var. Burada mayolarım falan asılı. Burada hemen küçük bir ayna karşılıyor bizleri. Burada Melis'in yatağı.
Benim tek kişilik
Burada <laughs> da benim yatağım var. Burada valizlerimizi açtık ve tuvalette böyle. Hemen. Böyle. Toplantıdan geldik. Birkaç saat sonra sanırım uyuyacağız. Ve ben de 2023 ajandamı dolduracağım. Çünkü işte bu Yunanistan falan zamanlarında götürdüm ama hiç böyle canım yazmak istemedi. Yani o zaman yazamadım. Ve son haftalar biraz boş. Yani son 2 hafta falan boş ve o anları hatırlayıp ajandamı doldurup yeni ajandama başlayacağım. Ve birazcık da belki kitap okurum. Sudem'le görüntülü konuştuk. Sonra toplantıya indik zaten hemen.
Yarın 200 karışığım var. Melis'in de 50 sırtı var. Yarın.
Ben Simay'ın yarışını sizin için çekeceğim.
Günaydın.
Ya.
Biz şimdi ısınmaya gireceğiz. <laughs> Isınmaya gireceğiz. Benim 200 karışık ilk yarış olduğu için ben şimdi gireceğim. Melis bir saat sonra girecek.
50 sırt son yarış. 2 saat daha oturacağım burada.
Evet. Şimdi ilk yarış, hatta ben ikinci serideyim. Zaten 3 seri var. Hocam vloga söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yeni YouTuber hayatında başarılar diliyorum. Umarım beni de koyarsın bir yere. Küçük bir yere koyman yeterli.
Tamam hocam. <laughs> Yarıştan çıktık. Ya benim sabah best ama çok iyi değil yani.
Beni sorgulamayın. Sadece çıkışım güzeldi.
Şimdi otele geldik. Hemen çantamızı boşaltacağız. Sonra yemeğe ineceğiz, uyuyacağız.
Uyuyacağım.
O zaman akşam seansında bir daha görüşürüz. Selam.
Merhaba.
Şimdi ben en son 200 karışık final videomu koymuşum. Şimdi <laughs> şöyle, dün sabah ikinci gün bitti.
İkinci gün bitti.
Birinci günden çok çekmemişim. Çünkü bu sabah da yüz sırt günüydü ve yine yani stresliydik ve şöyle bir şey oldu. Sabah kalktık, hemen kahvaltımızı yapıp direkt yürüdük mü servisine?
Servisi kaçırdığımız için yürüdük.
Evet.
Sonra gittik hemen, yani sonuç olarak çekemedim.
Hiçbir boş vaktimiz olmadı. Sürekli ya havuzdaydık ya da uyuduk.
Evet. Sonra geldik uyuduk, öğlen yemeği falan. Yani öğlen yemeğinde aynı şeyler oluyor zaten. Aynı şeyler dedim, hani hızlı çekim falan sürekli aynı şeyleri koymak istemiyorum. 100 sırt bitti. Ben best yaptım. Melis
Ben Best Main artı 2 koyarak bu yarışı bitiriyorum.
yani ortalama geçti diyeyim. Şu an multi 100 sırttan geçemedim ama yarın 200 var. 200'den yarın geçerim umarım.
Simay patlatacak yarın 200'ü.
Yani 200 benim ana yarışım olduğu için hani 200'den geçmek çok istiyorum. Ama yarın da Avrupa deneyeceğim. Yani inşallah geçerim.
Ben de kendime avutuyorum yüzerim inşallah diye.
Yarın da çekeceğim. Her ne kadar kötü geçse de iyi geçse de. Yarın son gün ve yarın havuzdan daha fazla video çekeceğim. Öyle. Birazdan valiz toplayacağım.
Yarın dönüyoruz. Çok hızlı bir yarıştı.
Evet. Çok hızlı geçti. Yani bugün ikinci gün, yarın dönüyoruz. Sonra zaten haftaya ben Sakarya'ya gideceğim, o Antalya'ya gidecek. Doğum günüm falan orada kutlayacağım. <laughs>
Benim daha 5 ay var doğum günüme.
O zaman yarın yarışta görüşürüz. Umarım çok güzel geçer.
Amin.
<laughs> Amin. Amin. You know.
Günaydın.
200 sırt. Zaten gerginlik. Zaten her yarış oluyor ama 200 sırt genel olarak her zaman gergin bir yarış olduğu için.
Çok gel.
Havuzda yine çekeceğiz. Bye.
Biz 200 sırt yüzdük.
Yüzdük bitti. Akşam final var. Sabah bir tek ben bastığım için finale A'da 4. kulvarda kaldım. Sabah 16 yüzdüm. 83 salise. Ay kulağım çok kötü oldu. 83 salise kaldım Avrupa'ya. Bayağı ya gerginim aslında da. Yani.
Güzel. Yüzecek. Boşuna geriliyor.
Akşam işte. Akşam deneyeceğim. Akşam artık gerçekten çok geçmek istiyorum. Öyle. Akşam da videoyu çekip koyarım.
Ben yine kötü yüzdüm. Ama olsun.
Olsun.
Çıkış yaptım.
Düzeltiriz. Evet. Çıkış yaptı sonunda. Sonunda. <laughs>
Bir yıldır çıkış yapamıyordum. Çok güzel çıkış yaptım bugün.
Şu an 400 serbestler izliyor, göstereyim. Şu an 400 serbestler izliyor. Gerçekten kafayı yemek üzereyim.
Geçeceğine inanıyor ama çok korkuyor. Geçeceksin Simay.
Evet ya, içimde şu an %60'a %40 böyle bir şey var.
%60'a %40 değildir o.
Benim dışımda herkes şey diyor, geçeceksin rahat ol. Ben de diyorum ki geçeceğim ama rahat olamıyorum.
O zaman öğle yemeğinde görüşürüz.
Son gün, son akşam.
Evet. 200 sırt. Sabah söyledim mi? Evet, söylemiştim zaten.
Sabah anlatmıştık zaten.
Evet. Şimdi akşam finallere geldik. Seans normalde 5'te başlıyor ama bizim otel çıkış saatimiz biraz erken olduğu için bize bir çeyrekte çıkarttılar ve 1.30'da şu an havuzdayız.
5'te başlıyor. Saat 1.30.
Yani 3,5 saatimiz falan var.
Ben hiç uyuyamadım. Simay 10 dakika falan yatabildi.
Evet. Belki 15 yani çok az.
Aynen.
Şimdi birazcık dinleneceğiz ya. Ben uyuyamam da burada. Melis bir tık uyumaya çalışacak.
Ben uyumaya çalışacağım. Yastığımı.
Sonra <laughs> yastığı da sırt. Sonra işte zaten 200 sırt falan filan var. Yarışın bitmesini bekleyeceğiz çünkü Eskişehir'de iki tane hakem, yani Eskişehir'den buraya iki tane hakemle geldik. Hakemleri bekleyeceğiz yarışın bitmesine.
Mecburen.
Öyle. Yine çekeriz yani. Finali koymaya çalışacağım. Yani eğer çeken biri olursa koyarım. Öyle bittikten sonra yemeğimizi büyük ihtimal dışarıda yiyeceğiz.
Umarım iyi yüzer.
Orada da çekmeye çalışırım.
Simay bize yemek ısmarlayacak geçerse.
Hayır. Öyle bir şey demedim. Bütçem yok benim. O zaman görüşürüz yarış sonrası.
Yarıştan sonra görüşürüz. Ben ağlamam inşallah.
Umarım ben de ağlamam. Geçemezsem bayağı ağlarım.
Ben de yüzemezsem ağlarım. Zaten geçemeyeceğim.
Şimdi kısa bir şey söyleyecektim. Ben öğlen yemeği yemedim. Midem çok bulanıyordu. Melis de evet, o da çok çok az yedi.
Ben de sadece makarna yedim.
O yüzden acıktık ve ben de muz yiyorum.
Ben de lahmacun yedim.
Ben de yiyorum. Muzlu.
Delfin de lahmacun yemiş yani.
Lahmacun yedim. Abi delireceğim ya.
Alaka seviyesine bak.
Ama öğlen deli gibi midem bulanıyordu. O yüzden hani yemeğe bakamadım bile. Yani direkt yukarı çıktık.
Ay, aynı tişörtten ben de.
Onun yemeğini ben yedim.
Sonra hatta böyle yüzüm falan böyle nasıldı ya, bembeyazladı Melis.
Değil mi?
Sonra uyudum 20 dakika falan, kendime geldim. Sonra havuza geldik, dediğim gibi çok erken saatte gelmiştik.
Abi bu uyumuş.
Melis 45 dakika, ben yarım saat uyuduk. Daha yeni kalktık.
Keşke uyurken bir fotoğrafımı çekseydi. Çok komik uyumuşum.
En kötü bir tane fotoğrafımız var ya bizim. Sen var mısın o fotoğrafta? Hepimiz uyuyoruz böyle.
Ben çektim onu.
Sen mi çektin? Sen uyuyor muydun o fotoğrafta?
Ben hatırlamıyorum.
Kral Şakir yazdı falan.
Öyle yani. Bugün doyuduk.
Bu ne lan?
Enerjimizi topladık. Yarışta görüşürüz. Abi ne yaşıyorsunuz ya?
Kaçtı? Abi moralim çok bozuk ama yüzemediğim için değil.
Yarım niye yok? Dur.
Evet, yarıştan çıktığım an tırnaklarım kırıldı.
Abi bir kadraja giremiyorsun.
Hiçbiri yok şu an.
Gösterip durma ya.
Delfin'in tırnakları çok kötü oluyor. Ben de Avrupa Gençler geçtim. Abi bu ne ya?
Ben yine kötü yüzdüm.
Avrupa Gençler geçtim. Multi Gençler de geçtim. Çok mutluyum o yüzden.
Yeşiller uçuyor.
Böyle çıkınca zaten bayağı ağladım.
O ne uçuyor?
Abi
Şunu aç bir saniye.
Ama elim kırılacak şimdi bile.
Sorgulamıyorum biliyor musunuz yaşadıklarını?
Çık şuradan.
Neyse geçtim.
Aa!
O yüzden çok mutluyum.
Bayağı belli mutlu
Simay'ın
<laughs>
oldu.
mutluluğu bize de bulaştı.
Abi değer değmez ağlamaya başladım zaten. Hiç durmadan ağladım. Çok duygusaldım. Şimdi bir yerde yemek yiyeceğiz. Hamburger falan.
Simay ısmarlıyor.
Ben ısmarlayacakmışım öyle dediler ama benim haberim yok.
1, 2, 3, 4.
Sonra kahve tatlı falan içeriz.
Kaç kişiyiz biz ya? Biz kaç kişiyiz?
O zaman yemek yerinde görüşürüz. Berfin, yarışın nasıl geçti?
Biz kaç kişiyiz? Çok kötü geçti ya. Daha, daha kötü geçemezdi yani gerçekten. Daha geldi bile.
Olur öyle.
Selam.
Kadraja giremiyoruz.
Yoksun ama sen bir dakika şöyle yap. Ha.
Benim de yarışım çok kötü geçti. Üzücü.
Benim yarışım, özür dilerim ama çok güzel <laughs> geçti.
Simay benim yerime de yüzdü.
Abi 50
Evet.
Antrenör geçemedi.
Efendim?
Bunu koyacağım kulüp sayfasına.
Ne?
Kulüp sayfasına bunu koyacağım.
Hangisine? Hayır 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 sakın. Hocam o ne ya? Hocam çok kötü. Hayır sakın.
Ver bir tanesini bak.
Niye böyle duruyor?
GS'ye mi abi?
Böyle duruyor.
Ha?
GS'ye mi koyuyorsun? Sporlarına mı?
Sporlarını.
Hayır hayır o fotoğraf çok kötü. Ben göndereyim size.
<laughs> Şey atıyor, servisini atıyor.
Bir de kendi fotoğrafını kendi seçiyor.
3 yıl önceki fotoğrafımı koyacaktım.
3 yıl oldu mu?
Yok ya saçmaladım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz ve herkes şey diyor, Simay ısmarlıyormuş. Ama benim haberim yok.
Sen ısmarlayacaksın. Kaç kişiyiz biz? 1, 2, 9 mu?
9 kişiyiz, nasıl ısmarlayayım?
9 kere 5. 4500 lira.
Hı hı, aynen. <laughs> Ben de o para sence var mı şu an?
Galatasaray maaşını bize yatıracaksın.
Allah Allah.
Söz verdin. Söz verdin.
Söz vermedim.
Verdin. Burada konuştum.
Hayır söz vermedim.
Tam şu önde konuştum.
Hayır konuşmadık. Ben dedim ortaya patates söylerim. Tamam dedim. Tamam dediler onlar da.
Videoyu bir kapasana.
Hayır ben dedim ki sana Avrupa gençler geçersen vereceğim dedim.
Videoyu bir kapasana. Şakanın yeri geldi. Videoyu bir kapasana.
Allah Allah.
Ne şakası?
Aa, ya videoyu bir kapaman lazım.
Ne şakası?
Neyse boş ver. Evet, yine video çekmeyi unuttuk.
Selam. Evet, hamburger yedik. Zaten bahsettiğim gibi.
Çok kötü duruyor. Karnımız açtı.
Sonra bir anda hani bir süre hiç gelmedi. Sonra dedim ki tam çekeceğim. Sonra birden yemek geldi ve soğutmayalım diye hemen yedik.
Soğutmayalım.
Sonra
Size yalan söylüyor. Yemeği görünce gözü döndü. Video aklına gelmedi.
şimdi yoldayız. Şöyle bir dipnot vermek istedim. Burada çok acıktığım için değil, öğlen aşırı midem bulanıyordu. Zaten söylemiştim ve hiç yemek yemediğim için direkt yemeye başladım. Üzerine bir de 200 sırt yüzdüm ve çok açtım yani. O yüzden sorry. Sonra dedim ki ortaya patates söyleyeyim demiştim. Sonra onu kabul etmediler. Ortaya 4 tane tatlı söylettirdiler. Ortaya 4 tane tatlı söyledim.
İrmik helvası.
Güzeldi.
Ne söyledim? Dondurmalı irmik.
Evet.
Dondurmalı irmik, peynir
Sadece dondurmasını
Peynir helvası,
helvası, sütlaç, muhallebi.
Muhallebi.
sakız muhallebi, evet.
Sakız muhallebi.
Onları şimdi ödemeye gideceğiz. Hadi bakalım.
Simay bizim yemekleri de diyor.
Hayır, yok öyle bir şey.
2 saat sonra mola verdik.
Selam. Bütün dişlerim göründü.
Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Telefonumu saklama alanı dolmuş. O yüzden Delfin'in iPhone 14 Pro Max ile çekiyoruz.
Ay dur. Kalite dediğim budur hayat.
Şimdi 2 saat sonra mola verdik ve kahve dünyasından hemen cookie ve mocha.
White mocha.
White mocha latte aldı. O latte kadını.
Ben latte kadınıyım.
Latte bir kültürdür.
Hayır, mocha bir kültürdür bu arada.
Hep bu arada hep
Ben white mocha'cıyım, bana bakmayın.
Ben kahve dünyasında mocha
white mocha içerim, ilk defa latte aldım.
Abi.
ve şu.
Kesinlikle de.
İçi dolu cookie, kakaolu.
Ben de.
Mükemmel. Şimdi gidelim çünkü herkes bizi bekliyor. Şimdi servise gidiyoruz.
Merhaba.
Evet, videonun kapanışını yapmaya geldik çünkü yoldayız ve birazdan sanırım uyuyakalacağız.
Evet.
Çünkü kahvemizi
Saat 11'i
Sanmıyorum.
içtik.
çeyrek geçiyor şu anda.
Şaka yapıyorsun. Vallahi mı?
11 çeyrekmiş.
Evet.
Wow.
Birazdan büyük ihtimal uyuyakalacağız ve Eskişehir'de de yani videonun kapanışı saçma olacağı için şimdi kapatalım dedik.
Üçümüz beraberken kapatalım
Kaç gibi orada olur?
2.
istedik.
2, 2,5 gibi. Sanırım.
2.30'dan geç olur bu arada.
Bilmiyorum, yarın okula gitmeyebiliriz. Bilmiyoruz.
Gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz büyük ihtimal. <laughs> Tamam. Gitmeyeceğiz.
Sinirlenmeyin sanki.
Videonun kapanışını yapalım dedik. O zaman
Çok gözüme geldi.
pardon ya.
Oh.
Şartlar <laughs> nereye? Bunlar bu kadar oluyor. O zaman çok güzel bir vlogtu bence.
Aa.
Bence de ilk defa Simay'ın büyümesine katkı sağlayacak bir vlogtu.
Çok güzel bir yarıştı.
Evet.
Artık gerçek bir influencer.
Büyüdüm ve geliştim.
Evet.
Teşekkürler Türkiye.
O zaman yeni bir vlogdan görüşürüz.
Bye.
Görüşürüz.